Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan hassasiyet yapacağım. Hassasiyetim güzel. Hassasiyetim iyi ama sıkıldım artık şu hassasiyetten.
I got supplies.
Değiştirmek istiyorum. Lazer, eklenti bu. Bu susturucu. Groza'ya bu arada. Bu dikey tutamak. Groza'ya da şey. Şimdilik sıfırdan hassasiyet yapacağım. Bakın hassasiyetim iyi. Ha bu arada bu hassasiyeti de veririm. Tablet hassasiyeti. Tablet hassasiyet. Buradan hatırlıyor en iyi hassasiyetimi. İlk önce ilk hassas. Vay be. Full S. Bakın iyi iyi. Şimdilik. Bir dakika, ha, tamam, bütün eklentili durdu. altı x canım bu altı x altı x hiçbir silahta sekmemezlik olamaz. Bakın. Bak dört mermi. üç S gitti. Üstüne body gitti. iki S gitti ya da. Şimdi üç x Groza ile de deneyeceğiz bu arada. üç x. Kendi videomu gördüm. Hatırladım. Bu kombini görünce aklınıza kim geliyor? Oğuzhan tabii ki de. Başka kim gelecek? Ha bu arada yedi altmış iki silahlarda hani çok sekiyor ya, ben ben yedi altmış iki silahlarda çok fazla sprey yapmıyorum. Ama genellikle A K M ile, Groza ile, M yedi ile falan atıyorum. Bak şimdiki eklentileri çıkartıp atacağım. Hepsindeki.
Telefonları telefonları telefonlarda olur mu hassasiyet, ben onu bilmiyorum. Ha, Groza'ya ne gerek var ki? Groza zaten hiçbir şekilde böyle eklentisi meklentisi. Ha, dört x'te bu arada şeysiz olmuyor galiba. Ben yapamıyorum. üç x'in. Ha, bu arada lensi değiştirmeyeceğim. Sadece şey değiştireceğim. Sprey atıyoruz ya. Onu değiştireceğim. Şimdi altı x. Güzel ya. Şimdi bunu da alacağım. Şimdi hassasiyeti değiştirelim. Artık değiştirme zamanımız gelmiştir. Şimdi birinci olarak hızlı lensi vereceğim. Hızlı lensi de değiştireceğim. Ee, bir fotoğrafını alayım. Al. Fotoğrafını alıyorum ki. Hı. Lan ananı.